Merhaba sayın takipçilerim, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi YouTube kanalımda sizlerle takipçilerim için fındık tarımı ile ilgili videolar çekmeye devam ediyorum. Bugün de Sakarya Karasu Kurudere Mahallesi'ndeyim ve Aralık ayının da sonuna doğru yaklaştık. Şimdi fındıkta tozlanma ve döllenme biyolojisi ile ilgili çok kısa bir konuşma yapacağım. Ve aynı zamanda da fındık tarımında yine bir bordo bulamacı kullanımı söz konusu var. Ama öncesinde tozlanma ve döllenmeden sizlere bahsetmek istiyorum. Hepinizin bildiği gibi artık Aralık ayının 15'i 20'si gibi tozlanma artık fındıkta başladı. Püsler fenerlenmeye doğru gidiyor. Bu nedenle artık bordo bulamacı kullanımını bırakmamız gerekiyor. Yani buradan bütün üreticilerimize şunu demek istiyorum. Bahçenize giderek kendinize bir bakın. Yani püslerde bir fenerlenme var mı yok mu? Bütün bunların hepsini bir değerlendirdikten sonra bordo bulamacına doğru geçin. Ama benim size tavsiyem şu. Artık Aralık 15-20'yi geçtik. Bu nedenle bordo bulamacını artık bahçemizde kullanmayalım. Ki bordo bulamacı kullanırken de ilk önce bir bahçemize bakalım. Yani herkes rastgele bir bordo bulamacı kullanıyor. Gerçekten bizim bahçemizde bir liken var mı? Yosunlaşma var mı? Bunların etkisine bir bakmamız gerekiyor. Yani kök çürüklüklerindeki o yosunlaşmalar var mı? Yani bunları bir kontrol ettikten sonra biz bordo bulamacını kullanmaya karar vermeliyiz. Ve aynı zamanda yine çok fazla görüyorum Facebook gruplarında, fındık gruplarında bordo bulamacı kullanırken tabancanın tazyiği sonuna kadar açılıyor. Yani aslında biz dalı yıkamıyoruz, arka tarafa doğru ilacı atıyoruz. Tekrar toprakla buluşturuyoruz. Yani burada bir sisleme modelini yapmamız gerekiyor. O yüzden bunu da söylemek istiyorum. Yine aynı zamanda tabii üreticilerimiz kendini bir PPE dediğimiz koruyucu ekipmanlarla kendini muhakkak korumalı. Bunların hepsi biliyorsunuz bakır ve insan vücudunda da birikmelere sebep veriyor. İnsan sağlığı için de oldukça riskli bir durumda. O nedenle de kendimizi korumayı unutmayalım. Sadece bu bordo bulamacı için değil, diğer bütün kullanacağımız insektisit, yani hepsine dediğimiz pestisitler için de geçerli diyebiliriz. Tabii tozlanmadan sonra diğer bir noktada da fındıkta artık Mart ayı gibi tozlanmada bittikten sonra döllenme dönemi başlıyor. Ve döllenme dönemi de Mayıs gibi bittiğini varsayarsak daha sonra bu embriyo haliyle de hasada kadar bize bir fındık sezonuna doğru, yani bir meyveye doğru gidiyor. Tabii burada yine bizlere gelen çok sorular var. Ya fındıkta bir dökülmeler söz konusu diye. Tabii burada Mayıs doğumu dediğimiz fındıklarda bir dökülmeler oluyor. Bunların temel sebeplerinden bir tanesi aslında bir tozlanmadan sonraki döllenmenin iyi olmadığının bize bir işareti ve aynı zamanda da bir kuraklığın işareti olabilir. Yine diğer bir sebeplerden bir tanesi de bitki besin maddesi eksikliği. Yani o nedenle bunların hepsinin birer etkisi olabiliyor. O yüzden biz sürdürülebilir tarım kurallarını bahçemizde sürekli olarak uygulamalıyız. Şimdi bazı bölgelerde püslerde de bir dökülme durumu söz konusu. Şimdi size de onu bir göstermek istiyorum. Şimdi püslerde de bir dökülme var. Şimdi bir sallayalım. Bakın püslerimizi görelim. Bakın püslerde bir dökülmeler söz konusu. Her dalı salladığımızda ufak bir dökülmenin olduğunu görüyoruz. Bunların temel sebeplerinden bir tanesi de bu yıl yine bir kuraklık sezonun olması ve aynı zamanda da bir bahçemizde kozalak akarı zararının olmasının temel sebepleri olarak görebiliriz. Yani aslında bu yılki iklim oldukça kurak gittiği için, istenilen yağmur seviyesi yağılmadığı için ve aynı zamanda hatta önümüzdeki haftalarda şu anda Sakarya bölgesindeyiz. Hava sıcaklıkları 15-16 dereceyi gösteriyor. Yani iklimde artık yeni yıla giriyoruz. Ocak ayına gireceğiz.
Yani oldukça hala da sıcak gidiyor ve yağmur yağmıyor. Bu nedenle bir kuraklık durumu söz konusu. Bu yüzden püslerde bir dökülme de söz konusu olabiliyor. O nedenle bizim ne yapmamız lazım? Bahçemizdeki organik madde seviyesini yukarıya çıkartmamız lazım ki az yağan yağmurdan toprağımız daha fazla faydalansın. Kılcal kökler vasıtasıyla da bitkimiz beslensin diyebiliriz. Yani o nedenle püsleri de bu şekilde değerlendirebiliriz. Yine fenerlenme örnekte şunu da gösterebiliriz. Bakın şurada bir erkek organımız var. Bakın ufaktan da bir açılmalar başlamış. Yani ufaktan bir püsleme başlamış ama karanfillerde bir hani bu stigmalarda bir açılma söz konusu yok. Bu çeşidimiz çakıldak. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Yine gelen çok sorulardan bir tanesi de çakıldağın tozlayıcısı hangi çeşittir diye. Burada da şunu söyleyebiliriz. Tombul çeşit ve kalın kara dediğimiz çeşitlerde çakıldak çeşidi için bizim tozlayıcı olarak belirlediğimiz bir çeşittir. O nedenle <clears throat> sizler de bir bahçe tesis ederken bu çeşitlerden faydalanmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Tozlanma ve döllenme ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Yeni bir farklı bir bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın diyelim.